Arkadaşlar şu an oyun en yüksek dağındayız ve bu dağda işte görmüş olduğunuz gizemli mağara girişi var. Evet. Allah, bu ne? Bu ne lan? Lan bu ne? Aa! Sanırım doğru gidiyorum ya. Allah! Ay, Ryder çıktı. Oo, Ryder'da minigun var arkadaşlar. Ryder'da minigun var, Ryder'ın hayaletinde. Şuraya bakın, havada uçuyor adam. Bu da yine Ryder'ın hayalet versiyonu, görüyor musunuz? Merhabalar dostlar. Bugün GTA San Andreas'ta hayaletlerin olduğu gizemli bir mağaraya gideceğiz arkadaşlar. Bu mağara nerede? Oyunda bir tane yüksek bir dağ var ya. Önce bir CJ ile çıkalım arkadaşlar buradan. Evet. Mahallemize doğru gelelim. Bu arada grafik modlu San Andreas'ta oynuyorum. O yüzden bazı şeyler değişik. Evet, haritamıza geliyoruz arkadaşlar. En şurada bir dağ var ya, en yukarısında bir mağara var arkadaşlar. Orada gizemli hayaletler var. Hemen size orayı bir göstermek istiyorum fakat girişi oradan değil. Size göstermek için hemen oraya doğru bir ışınlanayım. Evet, geldik arkadaşlar. İşte arkadaşlar o mağara, bakın burada, görüyor musunuz? Arkadaşlar gizemli mağara. Bu mağaranın içerisinde hayaletler var. Burası kapalı arkadaşlar. Normalde buradan girilmiyor. Burada işte engeller falan var. Şimdi buranın arkadaşlar o gizemli mağaraya girişimizde tam olarak şurada arkadaşlar. Hemen gidiyorum. Evet, aha da girişimiz burada arkadaşlar, bakın. Zaten kapıyla kilitlenmiş. Şimdi bir silah depolayalım. İçeride inanılmaz güçlü hayaletler var. San Andreas'taki bütün ölmüş karakterin hayaletleri var. Yani Ryder'ın hayaleti, Big Smoke'un hayaleti. Bunlar bize intikam almaya çalışacaklar. O yüzden çok güçlü olmamız lazım. Abi bütün setleri al. Bütün setleri bolca hazırlayın. Hangi silahlar var bakın önümüzde? El bombası var. Ah, minigun var, güzel. Sniper, keleş, Uzi, pompalı. Abi pompalı yeterince iş görür. Katana, matana hepsi var, tamam. Minigun'u kullanabiliriz. Abi ikili şunu da kullanabiliriz. Evet, kazamız mübarek olsun. Gidelim arkadaşlar. Evet, kapımız açıldı. Bu arada dostlarım, video tam olarak girmeden önce sizlerden şu an en az bir 3000 like bekliyorum ve hala da kanalımıza abone değilseniz şu an abone ol butonuna tıklayıp bildirimleri açmayı da unutmayın. Zil işaretine basıp okey. Bol bol aboneliklerinizi bekliyorum. Evet, şimdi ip ince bir yolumuz var. Çok da zor bir yolumuz var. Bakalım nasıl sınavlardan geçeceğiz arkadaşlar. Nasıl sınavlara tabi tutulacağız. İnanın hiç ama hiç bilmiyorum. Bu yol nereye kadar çıkıyor? Dağa kadar çıkacağız herhalde bu yol boyunca. Evet. Şimdi şuradan doğru hemen, Allah bu ne? Ay bunlar nereden çıktı? Testereli adamlar. Anam anam anam. Arkadaşlar ilk bölümü geçti. 25.000 dolar verdi. Bölüm bölüm geçtikçe para verecek sanırım bize. Ödül verecek. Zaten paramız sınırsız. Evet, bu arada polislerle uğraşmak istemiyorum. Abi bu kadar şeyin arasında polislerle uğraşmayalım. Evet, ilerlemeye devam et CJ baba. İlerliyoruz arkadaşlar. Bakalım içeride, mağaranın içerisinde aslında. Allah!
Uçak çarptı, gördünüz mü? Woo! Arkadaşlar uçak çarptı. Çok acayip. Evet, gidiyoruz bakalım. Evet arkadaşlar, işte mağaranın girişine nihayet geldim. Bayağı bir yürüdüm yalnız ha. Aşağıdan yukarıya var ya, bayağı bayağı fazla yürüdüm. Aha, yolun ortasında bize bir silah veriyor arkadaşlar. Tabii biz önceden donandık silahlara falan. Herhangi bir sıkıntı yok. Arkadaşlar artık bizi içeride birbirinden korkunç, birbirinden sıkıntılı şey, Allah, millet gelmeye başladı. Sen böyle bakalım. Abi nereden sıkıyor bunlar? Abi biri yukarıdan sıkıyor. Dur şu elime yüksek şey bir silah alayım. Evet, uzun namlu bir silah alayım. Sen bir öl, sen bir öl. Evet, evet. M16 daha iyiydi ya. M16. M16. M4 müydü ne? Dur şu silahı geri alayım. Aha 50 bin dolar diyor. Diğerleri öldü galiba. Şu silahı alalım arkadaşlar. Bu keleşten daha iyi. Evet, bunu al. Devam et. Devam et. Aha diğeri burada. Diğeri de burada. Gel abi sen. Sen de öl. Evet. Allah nasıl uç. Oha. <laughs> Dağdan aşağı uçtu. Evet. Mağaraya girişimizi engellemeye çalıştı arkadaşlar. Lanetli ruhlar. Ama girebildim abi. Şimdi bundan sonrası işte çok sıkıntı. Bu mağarada bizi çok acayip şeyler bekliyor arkadaşlar. <clears throat> Evet, gidiyoruz bakalım. Bundan sonra hiç sardırmayacağım. Çünkü her an her yerden hayalet, düşman, enemy, aklınıza gelebilecek her şey. Slenderman, Ryder, Big Smoke, her şey çıkabilir arkadaşlar. Okey mi? Hadi bakalım. Bitirebilecek miyiz? Bütün bölümleri bitirince bize efsane para veriyor ama dediğim gibi oyunda zaten CJ Baba çok zengin olduğu için para ihtiyacı yok. Fakat buradaki ruhları temizlemesi asıl görevi. Evet, şuralardan çıkalım, şu taşların oradan doğru. Allah, çık şuradan da çık. Evet, bir silah verdiyse kesin düşman vardır abi bak. Buraya bir silah koyduysa kesin düşman. Allah, bu nereden çıktı? Lan sen kimsin böyle? Sen kimsin lan? Arkadaşlar bir anda üstüme doğru zıpladı. Bakayım tipine senin. Sen kimsin lan böyle? Ay arkadaşlar. Vampir. Vampir. Allah, bu kim? Sen dayı, sen nereden çıktın? Sen de öl. Dayı sen de öl. Evet, bunları da hallettik. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş geliyorlar. Daha yavaş, hani böyle çok fazla güçlü düşman gelmiyor. İlerlememize devam ediyoruz. Sonlara doğru büyük ihtimal Big Smoke'la Ryder'ın hayaleti çıkacak arkadaşlar. Evet. Uzi'yi de sevdim bu arada ikili. Bu arada CJ'nin animasyonu da moddan dolayı böyle farklı. Yürüyüş animasyonu falan farklı. Bu arada GTA 5 fizik motoruyla oynuyoruz. O yüzden birileri öldüğü zaman uçuyor sağa sola, fark etmişsinizdir. Evet, sen de öl. Sen de öl dayı. Evet, sen de gittin. Kim sıkıyor bana? Yukarıdan biri sıktı lan. Evet, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Bakalım yeni düşmanlar kimler gelecek arkadaşlar. İlerlemeye devam ediyorum. Allah. Allah, bir şey patladı abi. Bir şey patladı. Burada banklar var lan. Bu banklar niye var burada? Burada hayaletler mi oturuyor? Hayaletlerin kafesi arkadaşlar. Bu ne? Mavi mavi kutular var burada. Allah Allah. Çık bakalım. Çık bakalım. Çık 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 çık. Hadi çıkarsın. Çıkamadım. Kapat lan burayı. Ne yaptılar lan? Nasıl çıkacağız abi? Hah. Buradan da çık. Hadi hadi evet. Evet işte bu. İşte bu.
Okey mi? Doğru mu gidiyorum? Evet, doğru gidiyorum. İlerlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Aha testere. Abi testere verdiyse sıkıntı. Allah yine çıktı bu vampirler. Sen çık bir önümden. Evet sen de bir çık. Allah dur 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 dur. Sakın sakın bana saldırma. Dur mermimi dolduruyorum. Evet sen de çık önümden. Evet. Testerem zaten vardı. Devam ediyoruz dostlar. Yine bu vampirler. Buraya da geçtik. Artık vampirleri geçtik. Oo, minigun verdi abi bana. Minigun veriyor. Minigun veriyor da minigun niye veriyor bana? Nasıl bir düşman çıkacaksa artık. Minigun verdi bana. Nasıl bir düşman çıkacaksa. Zıpla CJ. Zıpla. Zıpla koş. Koş zıpla. Hadi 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 hadi. Yürü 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 yürü. Arkadaşlar şu an Şili Dağı'nın o büyük dağın yukarısına kadar geldik. Size videonun en başa gösterdiğim girişten çıkacağız büyük ihtimal. Size en sonda gösterdiğim girişten dışarı çıkacağız. O zaman kurtulacağız burada. Evet, ilerlemeye devam ediyoruz. Allah Big Smoke, Allah! Lan Big Smoke'un hayaleti, bak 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 bak. Oo, iki tane hem de. Dur, serbest kalma modunu aldım. Arkadaşlar görüyor musunuz? Transparan bakın. Hayalet. İçinden geçeriz ha yürüsek. İki tane var bir de. Bir tanesi yetmedi, iki tane var. Abo gel sen şimdi minigun. Sen anca minigun paklar. Oha. Of. Ne çaktım be. Sen neredesin? Abi öldürecek yalnız bunlar beni ha. Vallahi bunlar beni öldürecek. Dayı içinden geçiyor merminin dayı. Geber. Geber Big Smoke'un laneti. Bir türlü peşimizi bırakmadın yıllardır. Arkadaşlar bunlar normal. Bakın silahlarla ölecek gibi değil, görüyor musun? Canı inanılmaz güçlü abi. Canı inanılmaz güçlü. Anca minigun'da bak. Gördünüz mü? Anca minigun'la öldü. Yalnız bunlar tekrar dirilebilirler ha. Bunlar tekrar dirilebilirler. Biz gitmeye devam edelim. Hey! Devam ediyoruz. Bakalım başka ne çıkacak. Bakalım bu hayalet gizemli mağarada neler çıkacak arkadaşlar. İlerlemeye devam ediyorum. Çık bakayım şuradan. Evet güzel. Survivor CJ be. Parkurları deldin CJ. Evet ilerlemeye devam ediyoruz. Koş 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 koş. Kılıcınla koş CJ. Kılıcınla koş. Evet. Bu arada benden bayağıdır böyle Slenderman'li, Chucky'li, ondan sonra böyle kötü kahramanlı, hayaletli falan video isteyen. Allah yine Big Smoke çıktı. Seni bir katana ile kessem kesebilir miyim acaba? Gel bakayım buraya. Aa, Big Smoke'lardan kaç tane var? Adamı öldürüyorum tekrar çıkıyor. Geber! Geber! Ulan çok zor ölüyor ya. Canı çok fazla arkadaşlar. Bu hayaletlerin normal karakterlerden canları çok daha fazla oluyor bunların hayaletlerin. El bombası atayım. Ah. Al sana el bombası. Al bakayım. Ne olacak bakalım. Of. Oh, Allah ben uçuyordum lan. Al, hala duruyor. Oo. Hala durdu, hiç etki etmedi. Tek etki eden şey minigun abi. Minigun hayaleti bile <laughs> öldürüyor. Gerçekten bak. Minigun hayaletin bile şey, o kadar güçlü bir silah ki hayaletleri bile öldürüyor. Evet koş. Koşmaya devam et. Koşmaya devam et. Koşmaya devam et. Tırsıyorum. Tırsıyorum. Ve bitti mi? Ve bitti mi? Bitmedi mi? Neredeyiz lan? Lan nereden çıktık böyle? Bu ne?
Neredeyim abi ben? Dur bakalım. Şuradan doğru gidelim. Aha. Buraya mı? Abi burası neresi, orası neresi? Nereden çıktım? Nereden girdim lan? Allah. Şu an yolu karıştırdım arkadaşlar. Sanırım doğru gidiyorum ya. Allah! Ay, Ryder çıktı. Oo, Ryder'da minigun var arkadaşlar. Ryder'da minigun var Ryder'ın hayaletinde. Şuraya bakın. Havada uçuyor adam. Bu da yine Ryder'ın hayalet versiyonu, görüyor musunuz? Gıpgri böyle. Rengi, yüzü, her şeyi solmuş arkadaşlar. Ryder'ın hayaleti. Gel bakalım, gel bakalım. Gel bakalım buraya. Gel bakalım seni lanet Ryder'ın hayaleti. Abi bunları normal silah işlemiyor ya, şuraya bak. Adamlar harbi normal silah işlemiyor ya. Pompalı. Dur bakalım pompalı. Gel bakayım buraya. Geber, geber. Pompalının gücü iyidir. Ryder bize bir saldırı, şimdi de el kaldırıyor. Abi hayaletim de psikolojisi bozuldu. Şuraya bak. Gel bakayım sen de. Siz anca minigunla ölüyorsun. Evet, Ryder'ı da öldürdük arkadaşlar. Yolumuza devam ediyoruz. Mağaranın içinde demin az daha kayboluyordum ha. Bu arada gücümü gördünüz mü? Çok azalıyor. Yani ölümsüzlük var arkadaşlar. Trainer'dan ölümsüzlük verdim kendime. Ona rağmen gücüm çok azalıyor. Hani bir yakalasa var ya Big Smoke'la Ryder benim minigun'la falan delik deşik edecek. Ölmek <laughs> istemiyorum abi. Ölümsüzlük hileme rağmen neredeyse öleceğim. Koş. Koş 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 koş, hadi CJ. Sona yaklaştın hissediyorum. Kurtulacaksın bu esaretten, haydi. Kurtulacaksın. San Andreas'ı tüm ruhlardan arındırıyoruz arkadaşlar. Bu ne ya? Yine acayip bir yerlere geldik. Yine acayip bir yerlere geldik. Yine bank var arkadaşlar burada. Görmüş olduğunuz gibi. Banklar hayaletlere otursun diye yapılmış herhalde. İlginç. Evet de. Allah, bu ne? Bu ne lan? Lan bu ne? Aa! Sen kimsin? Lan ölmüyor da bu. Oğlum canım anı yok lan bunun. Ne yapıyor bu? Bakayım. İçine mi çekiyorsun bizi? Ne yapıyorsun? Abi aga bu ne? Arkadaşlar bu nasıl bir varlık? Bu ne lan? Tavuk hayalet gibi bir şey. Abi bu nedir, kanatlı manat? Tövbe estağfurullah. Sana bir şey olmuş. Ben seni hiç öldürmeyeyim. Ben kaçayım abi senden. Geliyor mu lan? Bakayım. Neyse öyle duruyor. Abi onu hiç öldüremeyeceğim. Ben ondan kaçıyorum. Onun canı bile yok abi. Çok acayip bir şey. Onun canı bile yok. Devam et. Devam et CJ. Yoluna devam et. Hadi. Ha gayret. Çıkışa ulaşıyoruz. Haydi artık çıkalım buradan. Lanet olsun. Takılı kaldık arkadaşlar bu gizemli mağarada. Çok uzun bir mağara. İnşallah başka düşman çıkmaz. Big Smoke'un hayaleti çıktı. Vampir adam çıktı. Ryder'ın hayaleti çıktı. Acayip tavuk gibi bir şey var. O da çıktı. Acaba başka mağaralarda kim bilir ne hayaletler var. Artık tahmin bile edemiyorum yani. Burada bunlar varsa düşünün artık siz gerisini.
Evet, koş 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 koş, çıkacağız artık. Aha arkadaşlar, çıktım. Çıktım ama o hayaleti öldüremedim. Vallahi çıktım arkadaşlar. Şili Dağı'na vardık en sonunda, bakın. Mağaranın iki girişi var. Arkadaşlar şu an oyun en yüksek dağındayız ve bu dağda işte görmüş olduğunuz gizemli mağara girişi var. Bir de ne vardı? Aşağıdan girişi var. Yani iki tane girişi var. Aşağıdan yukarı çıktım ben. Bu arada şu karşıdaki ışıklar ne kadar çok parlıyor lan. Arkadaşlar baksanıza. UFO gibi ha. Yemin ediyorum UFO gibi. Evet. Videomuzun sonuna geldik kardeşlerim. Benim çok eğlendiğim bir videoydu. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Şuradan ben kendim bir atayım abi. Şöyle çok güzel bir ragdoll yapmak istiyorum. Dış. Aha ölmedim. Aha doğru la, ölümsüzlük vardı. <laughs> Evet, o zaman rahatça düşebilirim. <laughs> Evet, bir sonraki videolarda görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın. Bay bay.